Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft çekiyoruz. Yine az önce yanlışlıkla sildim kaydı. Neyse. Kuzenlerle Survival bu çektiğim. İşte bu ben Steve Azaz'ın benim daha kanal oluşturmadan başladım. Bayağı şey yaptığım yer gösterebilirim. Eymen'in dünyasına girme sakın. O benim kuzenim. Eymen büyük kuzenim. Onun oynuyorlardı köyde. İnternetsiz ya. Neyse. Arkadaşlar ben şimdi giriyorum. Bismillah. Ee, yeni zengin fakir durduracağım bir şey görmeyin diye. Tepede başlatacağım, etrafı keseceğim size. Evet arkadaşlar, buradan başlattım, ben başka yerdeydim. Ee, yani çok az izlenme falan aldığını görünce hemen şey dedim, ben bu işleri büyüteyim. Yani ee, şu an daha yapım aşamasında birkaç şey daha var. Şu ağaçlık yerlerin bazı yerlerini kaldıracağım. Yani öyle düşünüyorum. Çok şey kaldı çünkü bu. Kötü durdu. Yani başta hani bu olacak. Market olacak. Hani market bu kadar büyük. Bir ayrıcalık. Bir de ee, kuzenimin evi, yani zenginin evi vardı diyecekken. Evet, mükemmel. Bir tane daha açık. Ya bir tane mi? Neyse boş verin. Ee, ben size etrafı gezdireyim. Ne varsa göstereyim. Eğer kuzenim de istemezse şey yaparım. Daha yapım aşamasında olduğu için bu yazılar böyle gözüküyor yani. Yazdım. Hatta bakın şimdi hemen sileyim. Ee, ben bunları full tek başıma yaptım. Yani hiç şeyden yardım almadım. Şu hastaneyle şeyde yardım aldım bir tek. Kuzenim Eymen'den. Neydi ya onlar? Heh. Evlerde, yeni evlerde şey yaptım. Satılık ev falan yapacağız işte. Ee, devamlı ne olacağını söylemeyeyim. O zaman zaten çekme anlamında o kadar kalmaz. Yani zaten şey olacağı için, gözükeceği için ne yapacağımız. Yani planladığım için kötü duracak. O yüzden. Neyse. Sileyim şunları. Ben bunun yazıları şey yapıp geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar son olarak da burada şey yaptım. Şimdiden ben ay ya. Neyse. Bayağı bir uzun sürdü ama başka yerleri de yapmak. Birkaç yer daha yaptım arttan. Şimdi arkadaşlar hani ben demiştim ya, e, polis falan çağıracağım sonunda. İşte karakol yoktu. Hapishane falan hiçbiri yoktu. İşte videolarıma bakarak görebilirsin neyin olduğunu neyin olmadığını. Neyse ben o ara bunları falan yaptım. Ee, burayı ben kayıt almıştım. Hep de böyle sorunlar çıkıyor ne yazık ki. Ama inşallah yani daha büyük bir şey olursam, hmm, ne diyeyim, ha, kanal olursam mesela daha iyi bir şey yaparak, ne diyeyim, işte siz anladınız, kayıt için alırsam böyle böyle sorunlar yaşanmaz. Şu an ücretsiz olduğu için. Neyse fazla oyalanmayayım. İşte orada patlattım T N T falan döşedim. Orayı zaten göremeyeceksin ne yazık ki. Çünkü oldu bitti, oraya kayıt, kayıt almıştım ben. Neyse arkadaşlar ben gezdireyim hemen. Arkadaşlar sırayla gideceğiz. Burası. Sonra zengin evi. Zaten biliyorsunuz. Sonra market. Şimdi marketten sonra karakol yaptım. Kendim tek başıma. Çatı güzel mi bu arada? Onu da sorayım gidene kadar. Evet. Yani karakol çok da benzemedi ama. Şimdi burada atlarımız var. Şu an evdeyim bu arada. Neyse. Burada örslerimiz var. Burada e, yemek falan saklamak için ne bileyim sandık gibi bir şey işte. Varil var. Varilimiz var. <clears throat> Sesim biraz gidik bu arada. Burada işte e, resepsiyon mudur? Hani söylüyorsun ya şikayetinde kimi istiyorsun falan. Öyle burası kafeteryanın yemek alanı. Yani çok kötü oldu açıkçası.
Arkadaşlar şu an sivrisinek beni bu şekilde ısırdığını tekrar görüyorum. Salatu vesselam. Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar çok pardon ama. Al işte. Bir kere de sorunsuz bir şey şaşırırım ya, şaşırırım. Arkadaşlar cam açık. İçeri full böcek. Sivrisinek otuz otuz bir. Neyse ben geri döneyim. Hızlıca anlatıp şey yaparım. Yeni kayıt yine açarım ben. Burası da işte oturma alanı. Sonra hapishane yaptım. Hapishaneyi göstereyim. Düştüm mapus damlarına. Öğüt veren çok olur. Ya niye kırıyorsun ya? Köylüler kıramayacağı için. Kuzenim falan kırmıştır bakıyordu. Eve gidiyoruz ya birleşmek için. Direkt evdeki diğer çocuklar suikast yapıyor. Minecraft var ya, gidip açıp birleşiyorlar, evi şey yapıyorlar. Etraf full talan ettiler, geri düzelt. İşte burada ee, hapis olan kişilerin yakınları yani kalması için. Burası kafeterya. Şu anlık bir iş şey yok ama bu şekilde yemekler, fırınlar falan var burada. İşte burada koltuklar falan, neyse. En iyi yerler, en çok uğraştığım yerlerden biri burası. Bunlar nöbetçi arkadaşlar. Bunlar da işte anladınız siz. Hapis, kaçak bir şeyler bir şeyler işte. Soyguncular, hırsızlar. Arkadaşlar. Ee, on iki on üçüncü dakikada bırakırım ben. Neyse sıralı falan yapmayayım. Herhalde üçüncü buydu.
Evet, tabii ki de ben buradan girdim. Şu an burası açık. Daha deneme aşamasında. Bu teklik kullanılan bir şey. Şurayı da ben niye kırdım? Hiçbir fikrim yok. Aslında şurası şöyle kapalıydı ama neyse. Çok da iyi yapamadım buradaki sensörü. Burada ok ve yay var. Buradan doğru butonu vuran geç mesela. Bunu yapıyorsun. Altta piston sistemiyle mesela şu an gösterirsem full bozulur. Altta yapışkanlı bir piston var. Toprağı alıp itiyor. Böylece devre. Bak. Devre kap açılıp açılıyor. Beynim yandı. Nasıl bir şey? Bak şimdi. Bunu do butona dokunana kadar kapı yani açılıyor. Böylece pistonlar da çalışıyor. Arkaya doğru itiyor. Yani redstone'u itmesinin sebebi şuraya bir yerde bir de e, şalter olması. Şalter güç veriyor. Güç olduğu için pistonlara bile çalışıyor. Onu diğer piston o düzeneyi kırınca bu sefer bizim şey de, şey devreye giriyor. İşte. İşte oradan şu göstereyim. Şu veya şu. Evet. Şu. Buna dokunduğun zaman da bakın burada devrelerim var. Şurada. Neyse boş verin. Siz boş verin. Siz boş verin. Boş işlere bak. Şaka yapıyorum tabii ki. Neyse boş verin. Arkadaşlar bu kadar kötü bir gözüküyor. Bu kadar kötü bir ev. Ama hepsi bir şaşırtma. Daha o gizli yeri tam yapamadım. Hmm, zengin gidip böyle bir ev yapar mı artıdan şey yapmak için? Yapmaz. Niye yapsın parayı o kadar şey verip sadece böyle bir şey yapmak için? Ne sandık var ne bir şey var. İşte o yüzden gizli geçitlere başvuruyor. Yani burası. Böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Tada, işte burası. Ben burayı dolduracağım. Atlar çimen. İşte buraya buğday falan koyacağım. İşe yarar. İş görür. Yani uzun süre kalmak. Yani bura şey gibi düşün işte. Barınak gibi düşün. Yani gizli geçit aslında burası. Neyse. Arkadaşlar burası bu şekilde. Evet. Biraz.
Neyse böyle yapalım biz. Java'da oluyor da çünkü Mojang. Java'da oluyor. Ben bilgisayardan geçtiğim için buradan direkt geçiliyor yani. İp, ip koyunca. İşte burası buranın şey yeri, çık, çıkış yeri. Çünkü belli olmasın ya. Veya acil o, o eve gidemediyse, zaman yoksa direkt buraya geliyor. Burayı kırıyor, giriyor, geri kapatıyor. Ve e, burayı ben bir şeylerle dolduracağım. Şu anlık video çektiğim zaman dolu olmayacak. Arkadaşlar e, on dört on üç olduğu zaman şey yapalım, ben kapatırım. Tekrar başlatırım. Fazla da uğraştırmak istemiyorum. Yoksa ben teker teker hastaneyi detaylı gösteririm. Mağazayı gösteririm detaylı. Hem ben daha çok görüntü kazanırım. Hem de siz daha detaylı olur ama bu sefer uzun olur. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Ben tekrar hemen buradan başlatırım.